İnsanoğlu garip varlık. Şımarmaya, bencilleşmeye, bedelini ödemediği şeyleri hakmış gibi görmeye yatkın bir varlık. Şunun için söylüyorum. Çoğu kere şükrünü eda etmediği nimetlerin kaybında ahu vah edip ağlayıp zırlamaya çok teşne ve bunu çok kolay yapıyor. Yani bunu nimetten kastım tabii ki sadece para, mal, mülk, dünyevi şeyler değil. Can bunun içerisinde, zaman bunun içerisinde, vakit bunun içerisinde çok önemli yer tutan nimetlerdir. Bunlar kendisine verildiğinde bunu verene karşı şükür etmeyen, onu verenin verdiği amaca uygun vaziyette kullanmayan insanoğlu bunları kaybettiğinde neden kaybettim, benim malımdı, benim hakkımdı, Allah'ım neden benden aldın, benden başkası yok muydu demeye çalışmak istiyor. Nitekim de çoğu kere bunu yapıyor. Kanaatimce şükrünü eda etmediğimiz nimetin kaybında ahuva ahuvah edip ağlayıp zırlamaya çok da hakkımız yok demektir. Öyleyse önce şükür, sonra da kaybında yine ağlamadan, vah etmeden hoştur bana senden gelen yahul yahil atu yahut kefen diyebilmektir. Yanılıyor muyum?